Bazen tam vazgeçerken bir cümle değiştirir insanı. Belki de bu cümle senin kalbine şifa olacak. Senin için gelecek geçmişinden daha hayırlı olacak. Bu ayet hepimize indi. Evet, belki de bu video senin en kırık anına Rabbinden gelen bir cevaptır. Şimdi kalbini aç. Çünkü birazdan duyacakların yorgun ruhuna merhem olabilir. Bu ayet Allah'ın sevgili peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme indirildi. Ama sadece ona değil. Bu ayet tüm zamanların kalbi kırıklarına, içi sıkışanlarına, artık olmuyor diyenlerine bir cevaptır. Senin için gelecek geçmişinden daha hayırlı olacak. Düşünsene, sana bunu insan değil, Rabbin söylüyor. Seni yaratan, kalbini bilen, gözyaşını gören Allah. Sana diyor ki geçmişin ne kadar acı olursa olsun geleceğini daha güzel yazacağım. Hayat bazen öyle ağırlaşır ki ne dua edebilirsin ne konuşmak istersin. Sadece susarsın. İnsanlardan kaçarsın, kendinden bile uzaklaşırsın. Gece ağlar, sabaha umutsuz uyanırsın. Ama Allah tam o noktada sesleniyor. Senin için daha hayırlısı var. Belki şimdi anlamıyorsun ama bir gün iyi ki sabretmişim diyeceksin. Belki geçmişin acı doluydu ama geleceğin gülüşlerle gelecek. Bu ayet sana diyor ki şu anın karanlık olabilir ama sabahın mutlaka doğacak. Allah seni unutmamış, terk etmemiş. Sen sadece sabret. Gerisi yazılıyor hem de en güzeliyle. Sabret çünkü Rabbin en güzelini hazırlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy geldiğinde yalnız kaldı. İnsanlar onunla alay etti. Rabbi onu terk etti dediler. Ama Allah cevap verdi. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Senin için gelecek geçmişten daha hayırlı olacak. Ve ne oldu? En zor yıllar bitti. Mekke'nin karanlığı Medine'nin nuruna dönüştü. Gözyaşları yerini ümmete bıraktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hem dünyada hem de ahirette yüceltti. Aynı Allah bugün sana da diyor. Sana da vereceğim. Sen de düzeleceksin. Senin için de daha hayırlı olacak. Belki işin olmadı. Belki sevdiğini kaybettin.
Belki çok dua ettin ama hala bir şey değişmedi. Belki kimse seni anlamıyor. Herkes seni yanlış anlıyor. Ama sen bu ayeti kalbine yaz. Gelecek geçmişten daha hayırlı olacak. Allah ya daha güzelini verecek ya da seni buna razı edecek. Ama sonunda diyeceksin ki Rabbim her şeyi tam zamanında yaptı. Ya Rabbim, geçmişte ne yaşadıysak, bizi yıkan ne varsa bizi yeniden inşa edecek hayırlar nasip eyle. Dualarımızı sabırla, sonucunu hayırla ver. Bizi affeyle, yaralarımızı sar, geleceğimizi nur eyle. Dünya bize ağır geldiğinde kalbimizi ahiretin ferahlığına yönlendir. Sabırsızlıktan, umutsuzluktan, isyandan sana sığınırız. Sen en güzelini bilirsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Eğer bu sözler kalbine işlediyse bu videoyu paylaş, yorumlara bir amin bırak. Belki seninle birlikte binlerce kişi dua eder ve o dualardan biri kabul olur ve belki o kabul edilen dua senin duan olur.